Ben gelince bana da yap karnıyarık dolma. Bak. Niye kuru dolma alırız? Doldurun kuru. Oğlum bir haşlanacak dolduracaksın işte.
Hiçbir şekilde gönderemem. Bilet almayacağım. Göndermiyorum babamı, göndermiyorum.
Babamı göndermiyorum diyor. Göndermiyorum. Al vereyim konuş al. Al.
Göndermiyorum, göndermiyorum.
Al. <laughs> Ya. Ne varsa onu görürüz. Boş ver. Şeyde tabi Allah Teala diyor ki bütün hastalıkların çaresi var. Bir hastalığın çaresi yok. O da yaşlanmak.
Saç baş dağınık. Hı.